Selçuklu Kongre Merkezi'nde yapılacak konser günler öncesinden duyurulmuş, biletlerse kısa sürede tükenmişti. Mihriban, Halil İbrahim, Telli Turnam ve Yollarına Kar mı Yağdı, Mirdağ, Birbirine Ulalı ve dahası. Türk Halk Müziği'nin usta ismi Konyalılarla buluştu.
O bir halk ozanı. Karşınızda Musa Eroğlu.
Konser Konyalı sanatçı Ahmet Alıcı'nın seslendirdiği türkülerle başladı.
Kendim ettim, kendim buldum, kendim ettim, kendim buldum. Gül gibi sararıp soldum, eyvah, eyvah.
Ardından sahneye Türk Halk Müziği'nin usta ismi Musa Eroğlu çıktı.
Telli turnam selam götür sevgilimin diyarına. Üzülmesin ağlamasın, belki gelirim yarına cananıma.
Musa Eroğlu'nun dillerden düşmeyen türkülerine salonu dolduranlar da eşlik etti.
Tabiplerde ilaç yoktur yarama, aşk deyince ötesini arama, arama. Her nesnenin bir bitimi var ama, var ama. Aşka hudut çizilmiyor mihriban, mihriban.
Konser sonunda Eroğlu ve Alıcı birlikte düet yaptı.
Hasret kimseye kalmasın, sevdalılar ayrılmasın, ayrılmasın. Ey yandım eller yanmasın, sevdanın aşkın narına, cananıma.